Selam arkadaşlar. Bugün yeni oyun modunda Veigar oynuyoruz. Yaklaşık 1000 AP'yi geçiriyorum burada da. Acayip OP bir şey oluyor. İzle şimdi bak. Bak, item almadım diye herkes bana ateş ediyor. En son ben aldım ya. Oyun başlamıyor yoksa. Şimdi 2v2 kapışıyoruz. 4 takım. Setlen ne var? Shaco var. Bizde de Malzahar var. Yedik oğlum sizi. Hiç şansınız yok. Aldım. Baba baba direkt ulti atıyor. Ben dibimdeki adama yapıştırıyorum. Vurdum baba. Ben böyle kaçıyormuş gibi yapayım. Hop eri yiyelim. Hemen şöyle yapalım. Tamam vurdum ben oraya baya. Tekrar kaçıyorum. Tekrar kaçıyorum. Kardeşim seni satmam. Gel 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 gel. 10 numara kapattım ben onları. Kaç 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 kaç. Erik var bak burada, erik var.
Erik var.
Erik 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 çaro erik. Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Vur vur vur, bir tane vur lan şuna bir tane. Erik süper. Süper, seni satmam. E atacağım ben ona şimdi. Allah flash attı. Ay sen gittin mi? Sen gittin. Peki şey var mı? Erik var aşağıda, dur. Erik yem bari. Tamam bunun şansı yok baba. Bana karşı şansı yok. Şakko.
Yok var bak, var.
Nereye, ne zaman attı onu oraya? Nereye gitti bu? Ben sokayım kutuna şimdi senin. Lan geç attım be. Öldürdüm biliyor musun? Vallahi geç bastım. Şako ibnesi bak, beni deli etme. Nereye kaçacaksın? Nereye? Kaçacak bir yerim mi kaldı oğlum ha? Delik mi kaldı kaçacak? Hop al bunu da bebeğim. Al bunu da al. Al bunu alamaz mısın? Yanıma geldin kesin değil mi sen? Bak nereden biliyorum? Abi skill abi skill be. Hop indirdim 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 indirdim. Vallahi düz vuradı kestim ya. Ben dedim harbi kaybedeceğim. Bunların kapışması da yeni bitmiş ha. Şimdi beyler bize şey veriyor. Oha abrakadabra 70 yetenek gücü veriyor. Sen şaka mısın Veigar'a? Tabii ki alıyorum. Başka bir şey yok zaten güzel. Abo Rabadon alınca olacakları düşünemiyorum beyler. Bu arada aşağıdan videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yeni oyun modunu sevdiyseniz Shaco Lee Sin, böyle Katarina çok güzel hero'lar çekebilirim sizin için. Eğer modu beğendiyseniz. Ve abone olup zili açmayı unutmazsanız çok tatlı olur. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi kim vardı lan karşımızda bakmadım. Malzahar mı? Set var. Karthus var. Oğlum çok OP lan şey. Vallahi benim karakter. Ben de bastım alete. Beni kovalıyorlar. Baba baba nereye kovalıyorsunuz oğlum? Hop biz de erik yiyek. Hep siz mi yiyeceksiniz? Tamam bir erik parçası da ben aldım oradan. Kardeşim kaça kaça oynuyoruz. E attım ben bunlara tekrar. Tüy yakalanmamış lan. Tüy yakalandı sandım lan. Kardeşim kaçarım. Tutamazsınız.
Buna vursana biraz karşıya.
Kanka vuramadım ki ya. Sana doğru atlıyorum ben. Geldim. Atıyorum tekrar bir şeyler. Vuruyorum vuruyorum vuruyorum. Şöyle ringi küçülttüm. Buna stun attım.
Ben karşı galiba kesiyorum.
Atamadım stun. Kanka erik yiyor bu ya. Şunu kesebilsek. Doğru diyorsun. Buna vuruyorum artık. Yapacak bir şey yok. Vurdum. Öldüm ben. Sen de öldün mü? Ölmedin.
Yo, ölmedi, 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 ölmedi.
Ölmedim mi? İyi lan biraz daha vururum. En azından vururum azıcık daha. Abi flash attı ya. Hadi lan böcüklerin. Erik ye, erik ye. Erik önemli. Vur eriğe vur. Tamam süper. Hadi alırsın lan. Yaparsın.
Bak şimdi sadece yürüyeceğim.
Oo süpersin. Oo her türlü her türlü her türlü. Aldın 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 aldın. Vurun lan böcükler. Vurun lan böcükler. Vurun lan, helalsin be.
Evet geldik zurnanın zırt dediği yere. Daha gelmedik gerçi, dur. Daha dur. Şimdi ayakkabı alacağım. Ne alsam? Bunu alınca bekleme süresini 2,5 saniye düşüyor. Baba bekleme süresi ayakkabı alıyorum ben. Hadi bakalım.
Oha senin 200 AP'n var lan.
70 yetenek gücü şeyden geldi. 70 de pasiften geliyor zaten. 1.5'ten varmış gibiyim şu an. Aha Z geldi. Xayah geldi. Bunlar sıkıntılı olacak kanka bizim için. Ama bakalım ne kadar çözebileceğiz. Baba baba kalkanı var ya, hiç korkmadan geliyor bak. Kardeşim dikkat et. Dikkat et, onun ultisi var. Çok şey yapamıyorum ona. Şöyle tepki veremeden veriyor ya. Veremedi dedim de verdi baba ya. Lan demek ki bunlarda ping yok. Ping olsa veremezdi o tepkiyi, biliyor musun? Zed ulti atma değil mi daha? Onun ultisi yok kanka.
Attı attı. Zed ulti attı.
Attı mı? Tamam. Zed'in ulti yok. Ve bunlarda Erik var.
Nerede?
Burada bir yerde. Böcek bir daha ulti attı. Bunun kaç tane ultisi ya? Hiçbir şey yemedim lan ben.
Ha.
Gitmeden aldım. Xayah aldım. Xayah aldım.
Helal.
Birebirsiniz. Yedin kanka onu yersin. Erik doğuyor bak. Eriklere önem göster. Vur Erik vur. O sana vurduğunu dolduruyorsun zaten sen. Süper. Süper. Baba baba öteki eriğe kaçtı ibne. Sen vursan. Ha, sen de vur. Tamam. <clears throat>
Ultim 10 saniye. O tekrar geldi lan adam ultisi.
Oğlum adam 3 kere ulti attı lan bir fight'ta. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse Allah'tan aldın aldın.
Öldü öldü.
Helal helal, süper gidiyoruz. Ben bir Rabadon alacağım kanka şimdi. O zaman gör beni. Bak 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 direkt. Çektim Rabadon. 500 AP oldum ben.
Oha. Direkt tek atalım birine ultiyle.
<laughs> Artı bir de iksir alayım ben. 500 AP Veigar kralım. Şimdi ben E tutturunca stun atarsam ortadaki Samura adamlara vuracak. Stun önemli. E tutturursam Samira yapıştırıyor.
Tako'ya direkt bir at. Bekle.
Atmadım at. Şakanın da kopya mopya var. Aa at.
Gel.
Bastı mı?
Aa.
Bastı mı, ne oldu? Kanka tamam, bunu attım ben. Bunu hadi be siliyordum arkadan, silemedim. Dikkat et. Sıkıntı yok. Hallettim.
Tamam öldü.
Erik hangisi? Şuradaki arkadaki gerçek. Ay ananı ibne şey koyuyor bak. Kutu kaya koyuyor, öldürecek beni ha. Allah'ım. Allah'ım ölüş şekline bak, kafayı yersin. Utanıyorum şu an. Keşke şuna gitseydim. Shaco'nun kopyayı kırdım diye beyler bir saniyede de şey yedim ya sarsam. Geldi Samura beni öldürdü. Set vs Z. Set alır ya. Z'den hasar çıkmıyor, anlamadım. Vurulan set. Tamam, yakın dövüş. Tüh, oynadığın sete sıçayım. Evet geldik meydana. Ver bakayım bana yetenek gücü ver. Yakma veriyor. Boyutum değişken kuvvet ne oluyor lan?
AP ya da AD.
Vallahi %15 veriyor. Sen şaka yapıyorsun. Aldım. Oo arttı lan %15. İyi baba. Bir de iksir alalım. Tamam. Baba 600 AP ile büyük ihtimal savaşa gidiyorum. Vallahi 624. Şimdi öyle Lux'ın ışınına takılırsak ulti atıyor bize de. Esra abla gibi atıyor. Sıkıntı yok o yüzden. Aha tutturdum.
Aa, kes kes bunu kes kes.
Kestim kestik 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 kestik. Direkt sildim haritadan kanka. Xayah kaldı, dikkat et. Aman hocam. İyi vuruyor. Kaç. Kaç kaç, ben de attım flash. Öldürdüm oğlum, oha lan.
Aa, öldü.
Ne vurdum lan? Aslında kanka biz direkt birini sileriz ha oyundan. Sen ulti atıyorsun ya böyle. Çok mantıklı.
Evet öyle oynayalım.
Tamam. Bunlar ne yapıyor? Kapıya kapışın bakayım. Tamam, bunlar da kazandı. Şimdi sponsordan para geldi bize. Evet. Bir AP daha alıyorum. Hep buz alacağım kanka ben. Ya da taç mı alsam? Beyler Luden'i aldım. Max AP yapacağım ya. Evet, 750 AD ile savaştayız. Karthus'la set gel. Aa, çok basit oğlum bunlar. Bunlar çok basit olacak. Bunlar nerede? Aşağıya kaçtılar bile. Ben hayalete bastım, koşuyorum. Geldim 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 geldim. Aynen öyle bak. Hiç ulti bile atmayacağım kanka buna. Direkt öldürecek. Öldü öldü öldü.
Bekle bekle.
Öldü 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 öldü.
Ölüsü var, ölüsü var.
Dur dur dur. Kaçmaya çalışıyorum. Şu an ulti basıyor zaten enayi. Tamam. Canı fullledik. La öl artık, git lan. Set. Kardeşim. Nerede saklanıyorsun? Neredesin? Kuşum. Baba kıyamam, yavaşlıyor da. Ulti geliyor, hazır mısın? Bam! Atamadım. Ölmedi la. Tamam tamam, hadi zorlama zorlama, hadi hadi, öldün öldün, çık. Çok üst düzeydi. Evet. Para veriyor. Hala para veriyor. Ben bir KAP oldum kanka bu arada. Hayırlı olsun.
Oha.
Ne alsam diye düşünüyorum. Baba ben şimdi Doğan'ı alıyorum. Ben hayvan gibi bir şey olacağım ya. Hadi bakalım. Evet, 1038 AP'yim. Gene şey. Z Z Z. Direkt önden git, flash at kafasına, flash. Ben de atacağım. Bastım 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 bastım. Abi ölmedi la. Şey oldu lan.
Öldürdün ama sen.
Öldüremedim kanka. Öldü lan, öldü.
Öldü öldü.
Oha ne vuruyorum lan. Baba nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor? Tut lan. Oğlum ben ne kadar uzaktan vuruyorum. Oğlum seni her türlü öldüreceğim ki ben. Nasıl kaçacağım benden? He?
Ultisi var bak, dikkat et.
Ultisi var mı? Onun ultisine sokayım. Öldü zaten. Zing. Zing.
Aa!
Abi. Bir adım. Anasını satayım be. Alırdım onu, ben alırdım. Abi ilk vuruşta karahasat rünü veriyor bana. Çıldırırsın ya. Köpek gibi. O Zed niye ölmedi bu arada? Ben attım her şeyi. Seni öldürdüğü için Draktar devreye girdi ona. Haydi bakalım. Birinciler kim? Tam ya, kazanırız onunla. Orada benim hatam vardı. Biraz geç geldim flash'la. O yüzden şey yapamadım.
Bence bu sefer direkt Shaco'ya full.
Kanka tuttuğunu artık ya. Şako mako hiç fark etmez. İbne şako kutu atıp durma. Sokarım kutuna şimdi bak. Baba baba yapıştır buna, yapıştır buna, yapıştır buna. Yapıştır kanka, alo ulti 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 ulti. Hop bak direkt sildim haritadan. Bunu da sildik, bunu da sildik. Yapıştır kanka, bu da gitti.
Öldü öldü, öldürdüm ben, öldürdüm.
Öldü mü? Ha, alttaki mi gerçek lan? Hop. Neredesin lan Şako gene? Gene ibnelik peşindesin değil mi? O adamsın. Evet, kimler kaldı? Hadi oğlum Zed'leri yenin set. Biz sizi yeniyoruz, siz de Zed'leri yenin. Bitsin bu olay. Hiç güvenmiyorum sana ama gene az önceki olayın aynısı olacak. Aha oha. Ne lan Zed'e küçüldü lan. <laughs> Zed'in tipe bak. <laughs> Oha. Çok iyiydi. Ne verecek? Para mı veriyorsun? Ver baba. Olur olur olur. Hayır demem. Can veriyor. Uzaktan vuruş. Zırh veriyor. Abi ben bunu alayım, bize ulti atarsa basarım. Zonya aldım. 1300 AP oldum. Ve başlıyoruz. Tamam, bunlar çerez moruk. Bunları yedik. Kurtlara yakalanmayalım. Kurtlar bizim götümüzü ısırıyor. Hop, E'yi kaçırdım mı? Yok, kaçırmamışım.
Hop hop hop. Kurt bir dur, sakin ol be aslanım be. Bir dur be oğlum be. Tamam ilk erik bizim taraftı kanka.
Gel.
Öldü öldü zaten anasını satayım.
Öldürdüm öldürdüm.
Ben de buna ulti atayım hadi, boşta kalmasın benim ulti. Hop yapıştırdım, bitti. Hop kurt. Aha iyi vuruyor ha kurt da. Baba ne oldu? Kim kapışıyor gene? Zed'le Shaco. Hadi lan oğlum şu Zed'leri oyundan silin, kazandık biz maçı ha. Hadi lan Shaco. Aa adam şey aldı. Ne yapacaksın Shaco? Ne yapacaksın Shaco? Hop. Ulti atıyor adam. <laughs> Hadi lan hala kazan. Oha çok vuruyor lan AP Shaco'ya. Lan oğlum kutuna git, kutuna. Ha kutunu göreyim. Helal olsun lan. Abi ne oynadı be. Shaco kazandı bence değil mi? Aynen. Zed'leri sildiler kanka, süper oldu. Tamam maçın birincisi biziz. Ayakkabıyı da satıyorum. Ne alalım? Baba Rayla alıyorum ben ya. Vurduğum adam yavaşlasın. Kim geldi? Shaco Set. Arkadaşlar özür dilerim. Onlar da şu an çok korkuyor büyük ihtimal beyler. Kaybettik kanka ya diyorlar. Lan gitti lan gitti lan diyorlar. Bak gördün mü? Gördün mü? Gördün mü olayı?
Gel.
Tamam bunu sildik kanka direkt. Şakocum sana da elveda.
Gelecek bak. Zehirli bak zehirli arkada.
Lan anasını satayım.
Öldürdüm.
Ana gidiyorduk lan. Vallahi kesebilirdi ha. Beyler kazandık. 10 numara bir maçtı. 1400-1500 AP oldum ben büyük ihtimal. Bakamadım. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu verip kanala kanalize olmayı unutmayın. Zil açarsanız da bildirim gelir. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. Modu beğendiyseniz yazmayı unutmayın. Öpüyorum. Yarın görüşürüz.